Kral Thingol'un hikayesi. Elu Thingol Gripelerin Doriath kralıydı. Beleriand'da ismi Elve Singollo olarak bilinirdi. Orta dünyadaki herkesten daha bilge olan Melian, onun kraliçesiydi. Ve Melian, Kral Thingol'a büyük bir güç ödünç vermişti. Çünkü Sindar içinde bir tek Thingol'un gözleri ağaçların çiçeklenişini görmüştü. Ve Sindar elflerinin, yani alacakaranlık elflerinin kralı olsa da ışığın elfleri içinde sayılırdı. Ve Melian'la Thingol'un aşkından dünyadaki şimdiye dek olmuş ya da olacak, İlúvatar'ın çocuklarının en güzeli Lúthien gelmiş. Yıllar geçtikçe Thingol ve Melian'ın gücü çoğalmış. Círdan'ın denizcilerinden Mavi Dağların avcılarına kadar tüm Beleriand'da elfler Thingol'u kral olarak kabul etmişler. Ve Beleriandlılar onun hükümdarlığı ve Melian'ın öğretileri sayesinde tüm elflerin en bilgeleri ve beceriklileri olmuşlar. Cüceler Melkor'un esaretinin ikinci çağında Mavi Dağları geçerek Beleriand'a gelmişler. Kendilerine Kazat diyorlarmış. Ama gri elfler onlara Naugrim adını vermişlerdi. Naugrim Beleriand'a geldiğinde elfler büyük şaşkınlık yaşamış. Orta dünyada kendilerinden başka konuşan bir ırk olduğuna inanamıyorlarmış. Ve cücelerle elfler arasında her zaman Orta dünyada ırk kavgası olmuştur. Ve birinin diğerinden pek çok çıkarı olmasına rağmen araları daima soğuk kalmıştır. Ama kral onları hoş karşılamıştı ve cüceler en görkemli eserlerini Sindar'a sunmuşlardı. Cücelerin yedi babalarından biri metale ve taşa karşı büyük becerileri varmış. Lakin Melian bir mayı olduğu için öngörüsü çok güçlüymüş ve Elu Thingol'a Arda'nın huzurunun sonsuza kadar sürmeyeceğini söylemiş. Bu yüzden krallara yakışır bir mekan yaptırmaya karar vermiş Thingol. Ve Beregos cüceleri onun için kendi tarzlarında dünyanın derinliklerine oyulmuş konaklar yapmışlar. Ve oraya bin mağara, Menegroth adı verilmiş. Ve emeklerinin de karşılığını almışlar.
Cüceleri Círdan'ın kendisine verdiği birçok inciyle ve değerli taşla ödüllendirmiş. Ama Melkor'un esaretinin üçüncü çağa yaklaştıkça cüceler üzülmeye başlamışlar. Kral Thingol'e Valar'ın kuzeyin kötülüklerini tam olarak yok etmediğini, uzun yıllar boyunca karanlıkta çoğaldıklarını ve akrabalarının dağlardan kaçtıklarını söylediler. Bu yüzden Kral Thingol hiç ihtiyaç duymadığı silahlar düşünmeye başlamış ve ilk başta savaşçı bir ırk olan Naugrim silahları üretmeye başlamış. Ve cüceler metalin işlenmesinde çok yetenekli olduğu için Sindar elfleri silah yapımında çok gelişmişti. Herhangi bir saldırıya karşılayacak güçteydiler. Thingol'un cephanelikleri baltalar, mızraklar, kılıçlar, miğferler ve zırhlarla doluydu. Kuzeyden gelen saldırılar yüzünden Lenwë oğlu Denethor da Beleriand'a sığınmıştı. Thingol, eski akrabalarının gelişine çok sevinerek onları nehir ülkesine Ossiriand'a yerleştirdi. Denethor'un gelişinden sonra uzun barış yılları sürdü. Beleriand'da elfler şarkı söylüyor, nehirler akıyor, yıldızlar ışıldıyordu. Herkes mutluydu. Fakat kötülük uyumuyordu. Mutluluğun sonu yaklaşmıştı. Valinor'un doruk dönemi batışına doğru gidiyordu. Çünkü bu zamanlarda Melkor ve Ungoliant, Valar ağaçlarını katletmiş ve Orta Dünya'ya dönmüştü. Çok geçmeden de Ungoliant kuzeyden kaçarak Kral Thingol'un ülkesine geldi. Etrafında karanlığın dehşeti vardı. Ama Melian'ın kudreti tarafından durduruldu ve Neldoreth'e giremedi. Ama Dorthonion'un güneyindeki dağlarda uzun süre yaşayıp tüm suları zehirledi. Morgoth, Angband'a dönerek kalesini yeniden inşa etti. Artık yeryüzünde çoğalan orklar büyük bir orduyla Menegroth'a iki yönden, doğudaki Kelon ve Gelion arasındaki kamplara, batıdan Sirion ve Narok'taki düzlüklerden gelerek her yeri yağmaladılar. Thingol Denethor'u yardıma çağırdı ve elfler Ossiriand'dan büyük güçler halinde geldiler ve ilk Beleriand Savaşı yapıldı. Orkların doğu ordusu Eldar tarafından Aros ve Gelion'un ortasında kıskaca alınıp büyük bir yenilgiye uğratıldı. Kuzeye kaçanlarsa Kazat tarafından yok edildi. Ama zafer Sindar'a çok pahalıya mal olmuştu. Elflerin çoğu hafif silahlar kuşanmıştı ve geniş kılıçlar taşıyan demir zırhlı orklara denk değillerdi. Amon Ereb üzerinde Denethor'un yolu kesilip Thingol yardıma gelemeden yanında en yakın akrabalarıyla katledilmişti. Ve Thingol yeniden Menegroth'a geldiğinde Ork ordusunun zafer kazandığını, Círdan ve ordusunun deniz kıyısına sürüldüğünü öğrendi.
Bu yüzden ulaşabildiği tüm halkını Neldoreth'e ve Region'a çağırdı. Melian kudretini kullanarak kimsenin geçemediği görünmez bir gölge ve karmaşa duvarıyla Doriath'ı Melian kuşağıyla çevirdi. Feanor öldükten sonra Noldor'un bir bölümü de Elu Thingol'un gücü ve Melian'ın kuşağıyla korunan Doriath'a sığınmıştı. Böylece Thingol ve halkı elfleri Valar'ın görevlendirdiğini düşünerek umutla dolmuşlardı. Feanor'un büyük oğlu Maedhros, Fingon tarafından kurtarıldıktan sonra haklarından vazgeçip elfleri yönetme hakkını Fingolfin'e vermişti. Böylece yeniden birleşen Noldor, Angband'ı batıdan, güneyden ve doğudan kuşatmıştı. Fingolfin Angband'ı kuzeyden de baskı altına almak için Kral Elu'ya haberciler gönderdi. Ama Kral Elu Thingol, batıdan bu kadar çok prensin yeni topraklar için hevesle gelişini hoş karşılamıyordu. Ne krallığını açmaya ne de büyük kuşağını kaldırmaya niyeti yoktu ve Angband kuşatmasının süreceğine inanmıyordu. Sadece Fingolfin hanedanının Doriath'tan geçmesine izin verdi. Çünkü anneleri Eärwen'le yakın akrabaydılar. Sürgünler arasından Finarfin oğlu Angrod, elçi olarak Menegroth'a geldi ve Kral Thingol'e Noldor'un Angband'da neler yaptıklarını, sayılarını, güçlerini anlattı. Ama gerçekçi ve tedbirli davranıp akraba kıyımından ve Feanor'un yemininden bahsetmedi. Kral Thingol, Angrod'un sözlerini dinledikten sonra Doriath'a kimsenin yerleşmesine izin vermeyeceğini söyledi. Bir seferinde Finrod ve kız kardeşi Galadriel, Thingol'un misafiri olmuşlar. Finrod, Menegroth'un ihtişamına hayran olmuş. Yüreğine gizli ve daima korunan bir yerde krallık inşa etme isteği düşmüş. Ve bu planlarından Kral Thingol'e bahsetmiş ve Thingol bunu mantıklı bularak Narok Nehri'ndeki mağaraları anlatmış. Böylece Finrod, Narok mağaralarında Menegroth tarzı derin salonlar ve silah depoları inşa etmeye başlamış. Ve buraya Nargothrond denmiş. Ve mağaralar inşa edilirken cücelerden çok büyük yardım alınmış. Ve Finrod onları en iyi biçimde ödüllendirmiş. Ve o günlerde onun için cüceler tarafından cücelerin en önemli eseri olan Nauglamir yaratılmış. Gondolin şehri gizlice inşa edilirken Galadriel Menegroth'ta yaşıyordu. Bir gün Kraliçe Melian'la konuşurlarken Galadriel Melian'a Silmariller'den ve Finwë'nin Melkor tarafından öldürülmesini anlattı. Melian daha sonra Kral Thingol'e Silmariller'den bahsetti. Böylece Noldor'un neden Valinor'dan ayrılıp Beleriand'a geldiklerini anladı.
Çok geçmeden Sindar arasında Noldor'un Beleriand'a gelmeden önce yaptıklarına dair söylentiler dolaşmaya başladı. Bu olaylar Finrod'un yeniden Thingol'u ziyaret etmesine rastlamıştı. Ve Thingol, Noldor'un Beleriand'a gelmeden önce yaptıklarına dair hiçbir şey anlatmadığı için Finrod'a çok kızgındı. Finrod, Noldor'un Thingol'un halkını küçük düşürecek hiçbir şey yapmadığını, sadece geçmişteki hatalar yüzünden cezalandırılmanın haksızlık olduğunu söyledi. Bunun üzerine Kral Thingol, akrabalarının sofrasına oturup kanlı ellerinde anne soyunu katledip bundan hiç söz etmemem beni hayrete düşürüyor, dedi. Finrod bunun üzerine kedere boğuldu ve Mandos'un hükmünden ve Losgar'da gemilerin yakılmasından bahsedip akraba katilleri ve hainler gibi isimleri hak etmediklerini söyledi. Bunun üzerine Melian yine de Mandos'un hükmünün üzerlerinde olduğunu söyledi ve gitmelerini istedi. Yine de istedikleri zaman dönebileceklerini ve kapılarının hiçbir zaman Noldor'a kapalı olmayacağını söyledi. Fingolfin'in ölümünden sonra Angband kuşatması bitmişti. Gri elflerin çoğu güneye kaçıp Doriath'a sığındı ve Kral Thingol tarafından kabul edildi. O günlerde Beleriand Krallığı güçlenmiş, eski görkemli zamanlarına geri dönmüştü. Çünkü Kraliçe Melian'ın kuşağının içine kötülük henüz girmemişti. Yıllar yıllar sonra Esgalduin'in kıyısında Beren, Kral Thingol'un kızı Ilúvatar'ın çocuklarının en güzeli Lúthien'e rastlamış. Lúthien'in elbisesi bulutsuz gök gibi bir mavi, gözleri yıldızla aydınlanmış akşam gibi griydi. Ve Beren onu gördüğü gibi aşık olmuştu. Bir süre onu dans ederken seyrettikten sonra ona Tinúviel diye seslendi. Kız şaşkınlık içinde ona baka kaldı. Beren yanına gitti. Ama Beren'e bakarken yazgısı üzerine çöktü ve adamı sevmişti. Ve daha sonra sık sık buluşmaya başlamışlardı. Ve başka hiçbir Ilúvatar çocuğu böyle bir mutluluğa sahip olamadı. Lakin Ozan Daron da Lúthien'e aşıktı ve onları Kral Thingol'a ihbar etti. Thingol bu olay karşısında çok sinirlenmişti. Çünkü kızını tüm elf prenslerinin üstünde görüyordu. Hele ki Beren gibi ölümlü bir insanın karısı olmasına izin veremezdi. Bu yüzden kederli ve şaşkın bir halde Lúthien'le konuştu. Lúthien, Beren'in öldürülmeyeceğine dair söz alıp onu babasının huzuruna getirdi. Babasının onu yakalatmasına izin vermeden onu saygın bir konuk gibi babasının huzuruna getirdi.
Thingol Beren'e, "Buraya bir hırsız gibi gelip tahtıma davetsizce yaklaşmaya cesaret eden de kim?" dedi. Ama Beren, Thingol'un ihtişamından korkuyla dolup cevap veremedi. Bu yüzden Lüthien babasına onun Barahir oğlu Beren insanların efendisi olduğunu, Morgoth'un güçlü düşmanı olduğunu söyledi. Thingol, "Bırak Beren konuşsun. Burada ne yapıyorsun ölümlü? Neden ülkeni terk edip sizin gibilere yasak olan ülkeye geldiniz?" Beren, "Yazgım ey kral. Elflerin çok azının cesaret edebileceği bir şey. O tüm altın ve gümüşlerin üzerinde. Ve ne taş, ne çelik, ne Morgoth'un ateşi beni alıkoyabilir. Benim yazgım, İlúvatar çocuklarının en güzeli Lüthien'dir." Thingol, "İşte bu sözlerle ölümü hak ettin Barayeroğlu Beren. Eğer düşüncesizce bir söz vermeseydim şu anda ölümü bulacaktın." Beren, "Bana hak edilmiş veya hak edilmemiş bir ölüm verebilirsin ama casus ya da köle diyemezsin. Felegund'un kuzeyin savaş alanında babam Barahir'e verdiği yüzük sayesinde hanedanım, kral olsun ya da olmasın hiçbir elften böyle isimler hak etmedi." Melian Thingol'a öfkesini dindirmesini söyledi. Çünkü Beren onun tarafından öldürülmeyecekti ama ölümü Thingol yüzünden olacaktı. Thingol, "Kızıma tek bir şekilde sahip olabilirsin. Benim için elinde Morgoth'un tacından bir Silmaril getir. O zaman Lüthien elinin üstüne senin elini koyabilir." Sonraları Beren'in Melkor tarafından Silmaril'i ele geçirmeye çalışırken yakalandığı haberi geldi. Lüthien, Doriath'tan kaçarak Tol-in-Gaurhoth'tan kaçmaya karar verdi. Bunun üzerine Elu Thingol, Helion adlı ağacın gövdesine bir ev inşa ettirip Lüthien'in orada yaşamasını sağladı. Ve hiçbir şekilde orayı terk edemeyecekti. Lakin Lüthien oradan kaçmayı başardı. Ama Feanor'un çocuklarından Curufin ve Celegorm'a yakalandı. Ve Celegorm, Lüthien'i gördüğü anda ona aşık olmuştu. Ve Kral Thingol'u kızıyla evlenmek için zorlamaya karar verdi. Celegorm Lüthien'i Nargothrond'a götürdü. Daha sonra Lüthien, Huan'ın yardımıyla Nargothrond'dan kaçmayı başarıp Beren'i Tol-in-Gaurhoth'tan kurtardılar ve Angband'a gittiler. Burada Lüthien'in çabalarıyla Beren Silmaril'i ele geçirdi. Ama Silmaril tam kaçarlarken Carcharoth tarafından Beren'in sağ eliyle birlikte yutuldu. Lüthien ve Beren Doriath'a ulaştıklarında Thingol onları bekliyordu.
Beren, sözüme uyarak döndüm. Şimdi Lúthien üstünde hak iddia ediyorum. Thingol, o zaman Silmaril'i bana göster. Beren sol elini kaldırdı, içi boştu. Sonra sağ kolunu kaldırdı ve ondan sonra ona Erkamion, tekerli Beren dendi. Bir süre sonra Carcharoth'un Doriath'a doğru geldiği haberi alındı. Bunun üzerine kurtun avlanmasına karar verildi. Kurtun avlanışı sırasında Beren ve Huan, Carcharoth tarafından öldürülmüştü. Ama Carcharoth da öldüğü için Silmaril, Kral Thingol'un eline geçti. Melkor'a karşı yapılacak savaş için elfler, insanlar ve cüceler ordu topluyorlardı. Kral Thingol'dan da yardım istediler ama o yardım etmedi. Çünkü Maedhros ve kardeşleri Feanor yeminini hatırlayıp Silmaril'i istemişlerdi. Fakat Thingol bunu reddetti. Doriath'tan sadece Beleg ve Mablung yardıma gittiler. Ama elfler, insanlar ve cüceler Nirnaeth Arnoediad Savaşı'nda insanların ihanetiyle yenilmişlerdi. Aradan çok uzun zaman geçtikten sonra Turin'in babası Hurin, krala Nauglamir'i hediye etmişti. Kral cüceleri huzuruna çağırarak onlara Nauglamir'i yeniden yapmalarını söyledi ve Silmaril'i de ortasına yerleştireceklerdi. Cüceler uzun uğraşlar sonunda Nauglamir'i yeniden yapmışlar ve ortasına da Silmaril'i yerleştirmişlerdi. Nauglamir, sayısız mücevher ve ortasındaki Silmaril'in ışığını etrafa yayıyordu. Ve cücelerin yanında tek başına olan Thingol, onu boynuna takmaya hazırlanırken cüceler, "Felegund Finrod için babalarımız tarafından yapılan Nauglamir'e hangi hakla sahip oluyorsun? Bu mücevher ona hırsız gibi Nargothrond'un karanlığından alan Hurin'in eliyle geldi." Ama kral aslında Silmaril'i istediklerini anladı ve tek başına olmasını umursamayarak onlarla konuştu. Nasıl sizin gibi kaba ırktan gelenler benden, Yüce Kral Thingol'den böyle bir şey istemeye cesaret eder? Ve kral aralarında gururlu bir şekilde dikilerek utanç verici sözlerle yaptıklarının bedeli ödenmeden Doriath'ı terk etmelerini emretti. Cücelerin nefreti bu sözler üzerine hiddetlenerek alevlendi ve etrafını kuşatıp onu öldürdüler. Ve böylece Singollo Elwe, Kral Thingol, Doriath'ın kralı, Ilúvatar'ın çocuklarının arasında bir Ainu ile birleşen tek kişi böylece öldü.